Yüce Rabbimiz Cin suresinde şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cin. Ey peygamber, söyle ki, Müslümanlara söyle ki, uhiye ileyye, bana vahiy yoluyla bildirildi ki, ennehu istema'a neferun minel cin. Cinlerden bir grup Kur'an-ı Kerim'i dinlemişler. Fegalu, dinledikten sonra da dediler ki, İnna semi'na Kur'anen acaba. Biz acayip bir Kur'an-ı Kerim'i dinledik. Yehdi iler rüşd, ki bu Kur'an-ı Kerim hakka hidayet edicidir. İlerlemeye hidayet edicidir. Feamanna bih. Ve biz de hemencecik ne yaptık? Bu hidayet edici Kur'an-ı Kerim'e iman ettik. وَلَنْ نُشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا. Ve bizler hiçbir zaman Rabbimize de şirk koşmayacağız. İnsanlarla aynı hedef doğrultusunda yaratılmış olan cinler ki Zariyat suresinde Yüce Rabbimiz buyuruyor ki ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve de insanları bana kulluk etsinler diye, bana ibadet etsinler diye yarattım. İşte bu aynı hedefle yaratılmış olan cinler ki insanlardan daha önce de yaratıldılar ve de birçok şeyde insanlardan daha da üstündürler. Onlar Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber Efendimiz'e nazil olduğunda geldiler ve de bu Kur'an-ı Kerim'i dinlediler ve dinlediklerinde de Kur'an-ı Kerim'in hakkaniyetine ulaştılar ve de bunu fark eder fark etmez de hiçbir itirazda bulunmadan hemencecik kabul ettiler. Yani cinler dinlediler, akıl ettiler ve hakkı görüp kabul ettiler. Biz insanoğlu acaba ne kadar Kur'an-ı Kerim'le iç içeyiz? Bakara suresinin ilk ayeti kerimelerinde Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Zalikel kitab la raybe fih hudellil muttakin. Bu kitabın içerisinde hiçbir şekilde şüphe bulunmamaktadır ve de bu kitap takva ehli olan insanları hidayet edici bir kitaptır. Yani insan hidayet olmak için istemeli. Kur'an-ı Kerim'in onda etki etmesi için kendisinin mutlaka istemesi gerekiyor. İstemedikten sonra bir şey olmaz. İnsan isteyecek ki hidayet olacak, hidayet bulacak. İnsan isteyecek ki Kur'an-ı Kerim'den bir şeyler alabilecek. İstemedikten sonra hiçbir şey mümkün değildir.
İnsan istediği zaman ne olur? Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâ'u ve rahmetun lil mu'minin. Allah'ın buyurduğu gibi Kur'an'dan nazil etmiş olduğumuz her şey müminler için, inananlar için bir şifa vesilesidir. Ve la yezidu zalimine illa hasara. Ama zalim insanlar için, yani hidayeti istemeyen, Kur'an'dan bir şey almak istemeyen insanlar için de hüsrandan başka bir şey değildir. Biz isteyeceğiz ki Allah bizi hidayet etsin. Biz isteyeceğiz ki Kur'an-ı Kerim'den bir şeyler alabilelim, nasiplenelim. İstemedikten sonra hiçbir şey mümkün değildir.